Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evet arkadaşlar, Minecraft'ta devam ediyoruz. Az önce videoyu başlattım, yanlışlıkla kapattım. Ama şimdi geri geldi. Burada bir at var. Hiç zırhım yok değil mi? Bakayım, hiç zırhım yok arkadaşlar. Bir deri mi? İki derim oldu. Şurada bir koyun gördüm arkadaşlar. Koyun diyorum. Tavuk gördüm. Nerede o tavuk? Aha, bir koyun. Evet, geldi arkadaşlar. Yiyelim. Orada buğday olmuş arkadaşlar. Kıralım hemen. İki buğday da olmuş. Evet arkadaşlar, ben bunları ekmeğe çevireyim bir tane. 4 tane şuradan oldu arkadaşlar. Hemen ekmek yapayım arkadaşlar bir tane. Şuradan bir ekmek. İyi yapayım. Evet arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu odada artık yatak odamız da bitti.
Kılıcım kırılacak az sonra arkadaşlar. Evet. Hadi be. Yarın 5 geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Yarın herkesin çektiği Minecraft'ta 5 geliyor. Yarın. Bildirimleri açın. Tabii gelmeyebilir arkadaşlar, bilmiyorum. Alamayabilirim. Neyse şuradan şöyle bir domuz gördüm. Ay hemen ben. Game mode'da olsam her şey olacaktı da arkadaşlar. Game mode'da değilim. Ya direkt yemişim. Evet arkadaşlar, ekmeği direkt yemişim. Ya da chest'e koydum, hemen bir chest'e bakayım. Geldik chest'e bakayım. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu farklı bir tane Minecraft olduğu için tamir ediliyor mu diyeceğim de edilmiyormuş. Şu taş şeyde tamir ediliyor, taş kılıcı. Sesim değişik gelebilir. Çünkü daha yeni uyandım sayılabilir. Ama oluyor bayağı ya uyanalı. Ama sesim biraz değişik gelebilir. Evet arkadaşlar, şuradan bu evin kapısını ne zaman koydum hatırlamıyorum. Ama koymuşum. Evet arkadaşlar, kendim G modda sandım.
Kazmam yanımda mı? Kazmam kırılmış. O zaman bir kazma yapıp azıcık arkadaşlar azıcık taş toplayıp geliyorum. Durun arkadaşlar. Hemen azıcık kazma yapıp bir taş toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda çok fazla sizle kalamadı ama bir dahaki videoda beraber olacağız ve şu yeni kılıcımızı bu videoda hemen yapacağız ve sonra videoyu bitireceğim. Ve arkadaşlar yeni kılıcımız geliyor. Şurada bir tane buğday olmuştu arkadaşlar, onu aldım. Bakın. Ve bitti arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.